Sayın Kadir Demircan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Kainat Gencer'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Kainat Gencer'le evlenmiyorum. Hesabımız kapandı Kainat Hanım. Ödeştik. Şimdi nereye istiyorsan oraya git. E gidebilirsin dedim. Yalnız önce üstünü değiştir. Gelinliği iade et. Kiralık da.
Ama niye?
Orasını boş ver. Nasıl olsa öğrenirsin. Sen yıktın, ben onardım say. Şimdi git.
Bu yaşıma geldim. Böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum. Hayret.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tamam mı?
Tamam abi, ben sana bir kopyasını basar veririm hemen. De ne diye abi bütün bunlar?
Açıl. Açıl. Açıl.